Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Analiz Kralı Kerim Mehmet Ulusoy. Holo'daki son durumu inceleyeceğiz. Laf fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolar geldiğinde anlık bildirim alabilmek için de bildirim çubuğunu açmayı unutmayın diyorum. Holo'daki son durumu inceleyelim. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın, Bitcoin'de 40 bine doğru bir düşüş gelirse altcoin'lerde yaşayan altcoin'lerin olabileceğini ben düşünmüyorum. Çok sert düşüşler olur. Holo gibi, BitTorrent gibi, Doge gibi coin'lerde aşağıya yönlü çok sert düşüşlerin olabileceğini düşünüyorum. Çok dikkatli bakılması gerektiğini şimdiden söylüyorum bakın. Kesinlikle burada konuşulanlar yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Hedef noktalarımızı söylüyorduk zaten. Gördüğünüz gibi iğneyi attı burada. Kırılımını gerçekleştirdi. Bakın 0012 seviyesinden aşağıya kırılımını gerçekleştirdi. 0075 seviyesine doğru gidiyor. Şurada bir tane iğne attığı yer 0085 civarları. Orada da bir tane direncimiz vardı kısa dönemde aslında. Onları sizlerle paylaşmamıştım. Yani 00 1968'e doğru burayı kırarsa bir hedeflenme olabilir. Ondan önce 0053 632 ve 0022 900 seviyeleri de gerçekleşebilir. Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler gerçekleşmediği sürece bu coinlerde bir alım satım yapılabileceğini ben düşünmüyorum. Çok iyi bir trader'dırsanız eğer, yani günlük al sat yapabileceksiniz size böyle saniyesi saniyesine takip edip setupları 15 dakikalıkta, yarım saatlikte, bir saatlikte takip edebilecekseniz öyle alım yapın derim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Aşağı yönlü takip edeceğimiz seviyeler bu şekilde. Yukarı yönlü bir hedeflenmeler olursa tekrardan konuşuruz. Yine aşağıya yönlü bir çöküşler gerçekleşirse çok acil bir yayın da yapabiliriz. Verdiğim seviyeleri takip edin. Holo'daki konuşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın diyorum.